Abi teşekkür ederim Eko, hoş geldin. Abonelik için teşekkür ederim. Buradaki bayrağı alıyorsunuz. Karşı taraf için söylüyorum. Mavi takım şuradaki bayrağı alıyor. Kendi tarafında. Şimdi son üç dakika sonra bu şeyler açılacak. Rica ederim. Teşekkür ederim tekrardan. İzlersin ara ara şeylerine falan da bakarsan mutlu olurum. Buradaki bayrağı gelip şu yan tarafa asacak. Kırmızı bayrağı şu tarafa, bu karşı taraf için de geçerli. Mavi bayrağı alıp diğer tarafa asabilir. Son üç dakika, üç dakikadan sonra şu duvarlar açılacak. P V P alanları olacak. Birbirleriyle savaşacaklar. Bayrak vermemeye çalışacaklar. Buralarda savaşacaklar. Bazıları üstten geliyor. Akıllı olup şuraya mesela tahta şey falan koyup üstten gelip yapabiliyorsunuz. Bu tamamen size bağlı. Fazla üreteceğim. Hani bunları yayında zaten yayın saatlerimi biliyorsunuz.
Hani girip bir an
Bu tatil boyunca üç ile on arası olacak. Akşam on arası olacak. Bundan sonraki zamanlar, okul zamanları da dört buçuk ya da beşte başlayıp yine dokuz ona kadar sürdürüyoruz. Her gün yayın var. Yayın olmadığı günler Instagram, ünlem Insta'dan şu an Insta'ya bakıp Instagram'dan zaten bildiri geçiyorum mutlaka. Ya biraz şey yapıyor ama bu her zaman öyle ki iyi şeyler zaman alır.
Abi Tila
Bu arada açıldı beyler. Duvarlar açıldı. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Bakalım alttan üstten.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat.
Oy, kırmızılar böyle seri seri geliyor.
Oğlum sakin ol lan.
Bir çıktı karşılarına. Yosef'le Buğra burada.
Biz buradayız.
Zeta yukarı çıkıyor. Zeta yukarı çıkıyor. Başka kimse var mı gelen? Şu an başka yok. Buraları savunacaklar. Çok yüksek. üç yüz ellinin üstünde çok rahat. üç yüz elli dört yüze kadar alırsın. Yani bilgisayarını ise Eko bayağı yüksek alırsın. Buğra yukarıdan gidiyor. Ha, Buğra'nın karşısına çıktılar şimdi. Eco Friendly Buğra'nın karşısına çıktı. Şu an aşağıda savaş değil de yukarıdan
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
nasıl bir şey yapacaklar? Savaş olacak mı olmayacak mı? Oy, birbirlerine vurdular. Oy, Yosef atladı üstüne. Düşürecek mi? Düşürürse öldürür mü? Evet, öldü, düştü. Düşen ölür, dikkat edin. Buğra Zeta'yı da düşürdü. Yosef de öldü. Gecko. Buğra yukarıda.
Ahmet burada. Tutmaya çalışacak merhabayı. Buğra gene bu tarafa geldi. Yosef geldi ama eşyasız birini öldürüp eşya alabilir. Şurada savaş dönüyor. Zeta. Oy. Ali Bey sistem yapmış. Ha, iki R de olabilir. Oradan indirirsen. Oy, sistemle gidiliyor. R P Fly düştü Nemnem tarafından. Birisi düştü. İki kişi düştü. Buğra'yla Ahmet düştü, öldüler. Yosef setleri aldı. Yosef arka setleri de alıp şey yapması lazım. Eko direkt geldi, setleri büründü. Ha, ben zeki bence o. Evet, şu an onu kimse durdurmadı daha.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava ya.
Durdurması lazım sistemi burada. Durdurdu sistemi. Aşırı iyi. Nideli düşürecek. Nideli düşürecek. Nideli düşerse ölebilir. Nideli düştü, öldü. Redline'a şey savaşıyor.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Jahrein yardım etmesi lazım. Daha yüzde otuz. Sıkıntı yok Enes. Şey yaparlar yani. Ama o kadar geç değil olmaması lazım. İnternet mi acaba şey? Redline şu an sıkıntı yaşıyor.
Bırakın lan beni ibneler.
İki kişi Redline'ın peşinde.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Lazım. Nemnem'in dikkat etmesi lazım. Bir kişi daha düştü. Ahmet de düştü. Nemnem bayağı şey yapıyor. Şurada savaş dönüyor. Yosef Mahir'e vuruyor. Özdemir düştü. Zeta yukarı çıkıyor. Ha, bayağı böyle savaş falan dönüyor. Yukarıdan da zaten kimse durduramadığı için Efe ne yapıyor? Zeta direkt geldi. Jahrein'in üstüne direkt atladı. Jahrein oraya pusu kurmuştu. Arabanın oradan çıkması lazım. Nemnem'in de çıkması lazım. Çıktılar da bayağı. Yosef düşecek mi? Düşmedi. İki kişi Yosef'i kovalıyor ama setsiz kovalıyorlar. Çok büyük sıkıntı bununla onlar için. Yedek setlerinin alması lazım. Ahmet de burada. Yosef burada. Şu an yukarıyı savunamıyorlar. Aşağıdakiler bayrak asıldı. Ama yanlış tarafa.
Hayır hayır. Ha sen Efe sen mi astın? Ve kazandı, bitti. Yunus bitti.